Lig liderisiniz. Ligin bitimine sekiz hafta kalmış. E, dünkü maçta yedi oldu. E, Göztepe'yi üç bir yenmişsiniz. Biri çıkıyor, bütün emeğinizi içine ediyor. Kim mi bu? Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu. Trabzonspor Göztepe'yi üç bir mağlup ediyor. Ee, güzel bir zafer alıyor. Liderliğini devam ettiriyor. Şampiyonluk şansını devam ettiriyor. Ancak e, maç sonunda Ahmet Ağaoğlu her şeyi sıfırlıyor. Konuş, yaptığı konuşmayla e, her şeyi içine turp sıkıyor. Diyor ki Ahmet Ağaoğlu, yani e, takacak sanki başka bir şey kalmamış. E, diyor ki bizim maçımızı niye e, beIN Sports'un birinci kanalından vermiyorsunuz da e, ikinci kanalından veriyorsunuz? Niye Fenerbahçe'nin maçını, yedinci Fenerbahçe'nin maçını birinci beIN Sports kanalından veriyorsunuz? Ya böyle bir komedi olabilir mi? Yani Trabzonspor Başkanı'nın e, uğraştığı şeylere bakın. beIN Sports zaten şifreli bir platform. Yani e, birinci <laughs> kanalından versen ne olur, beşinci kanalından versen ne olur, yirminci kanalından versen ne olur? Ya zaten izleyici sayısı az olan bir e, platformdan bahsediyoruz. Yani herkes yani parası olan izleyici izliyor bu kanalı. Veya kahveye giden, işte çeşitli e, restoranlara gidenler izliyorlar e, Trabzonspor'un maçlarını, diğer e, kulüplerin maçlarını. Akşam e, kırk beş dakika sonra, bir saat sonra e, T R T maçların özetlerini yayınlıyor. Yani Trabzonspor Başkanı, e, futbolcularımı kutluyorum. Teknik direktörümüz Hüseyin Çimşir'i kutluyorum. Kalecimiz Uğurcan'ı kutluyorum. Sörloth'u kutluyorum. Nwakaeme'yi kutluyorum. Ekuban'ı kutluyorum e, diyeceğine e, bununla uğraşıyor. Hakikaten komedi. Yani e, gerçekten Ahmet Ağaoğlu Trabzonspor'a e, zarar vermek için getirilmiştir. Ben başka bir oku-, şey okuyamıyorum. Zaten U E F A'dan aldırdığı ceza da biliyorsunuz e, belli. E, yani e, komedi. E, divan toplantısında açıkladığı e, rakamlar komedi. E, yani çok e, uzak ara bir rakamlar açıklandı. Divan toplantısı altı yedi ay önceki e, toplantıda. E, ve millet de zaten e, yüzüne vurdu. E, Ahmet Ağaoğlu Trabzonspor'un başına gelen en kötü şey. Sanki golü Ağaoğlu atıyor, e, topu Ahmet Ağaoğlu kurtarıyor, kaleci Uğurcan'ın yerine Ahmet Ağaoğlu geçiyor. Sanki taktiği sahada Ahmet Ağaoğlu veriyor. Ya kardeşim, Trabzonspor e, kendiyle savaşıyor. Trabzonspor'un rakip aramasına gerek yok. Düşman aramasına gerek yok. Trabzonspor'un düşmanı içeride sevgili arkadaşlar. Ya e, Göztepe maçı kazanılmış. üç birlik bir zafer e, elde edilmiş. E, biz bunları konuşuyoruz. E, Fenerbahçe e, kupa maçı var üç gün sonra. Yani Ahmet Ağaoğlu bunu söylerken hangi bir ruh haliyle söylüyor bu konuşmayı yapıyor? Ya ben hakikaten anlayamıyorum. Gerçekten e, yani aklı e, fikri olan insan bana bunu açıklasın. Yani ben e, Göztepe zaferini konuşmak istiyorum ama e, konuşamıyorum.
Trabzonspor e, Ahmet Ağaoğlu'dan kurtulmalıdır. Trabzonspor iktidar eliyle yönetilmekten kurtulmalıdır. Trabzonspor e, kendi kendine zarar vermektedir. Artık bunları görün, bunları görün. Koskoca Trabzonspor camiası niye niye bu, bununla anılsın? Niye Göztepe zaferi manşetlere çıkmasında Ahmet Ağaoğlu'nun saçma sapan açıklaması çıksın? Yani ne anlıyorum ben bu işten? Yani daha Sosa'yı yanına e, oturtup da imza attırmamasını daha konuşmadım. Bak onu konuşmadım. Genç, takımı gençleştireceğiz deyip otuz altı yaşındaki Pereira'ya imza attırmasını konuşmadım. Yani daha e, vukuatları çok. E, herkesin alacağını bildiği e, yöneticilik döneminde Alban Bushi ve teknik direktör Hans-Peter Briegel'i havaalanı arka kapısından kaçırmasını unutmadık. Yani daha yani daha sayayım mı? Yani Ahmet Ağaoğlu Trabzonspor için gerçekten e, bir e, skandallar abidesidir. Yani Trabzonspor e, camiası hani heykel dikmeye meraklılar ya, Ahmet Ağaoğlu'nun skandallar abidesi diye bir heykelini diksinler, rahat etsinler. Yani gerçekten e, bu adam gerçekten Trabzonspor'u hangi aklı hizmetle konuşuyor böyle ya? Ya ben şaşkınlıkla izliyorum. Ben koskoca yıllarca do- Trabzonspor muhabirliği yapmış bir insanım. doksan beş iki bin üç arası Trabzonspor muhabiriyim. iki bin dört hatta. Fenerbahçe T V'de öncesi. Ee, yani Trabzonspor başkanı bunlarla mı uğraşmalıdır arkadaşlar? Yani şaşkınlık verici. E, maça geçersek, e, Trabzon Göztepe maçına geçersek, daha doğrusu Göztepe Trabzonspor maçına geçersek, Göztepe'nin e, bu maçı kaybedeceği belli. Castro, e, Soner Aydoğdu ve Napoleoni ile oynarsanız e, maçı kaybedersiniz. Üç, üçlüyle oynarsanız maçı kaybedersiniz. Yani Napoleoni'den Göztepe, Göztepe ne bekliyor anlamadım. Başakşehir sürekli yedek soyundurduğu bir oyuncu. Yani Göztepe'nin as oyuncusu mudur Napoleoni? Yani Göztepe takımında oynayacak oyuncu mudur Napoleoni? Poko Göztepe takımında oynayacak oyuncu mudur? Yani e, Berkan Emir Göztepe'de oynayacak oyuncu mudur? Yani e, gollerin hepsinde Berkan Emir'in katkısı var. Üçüncü gol Beto, Beto'nun da var hatası ama Berkan Emir üç golle Berkan Emir'in kanatından geliyor. İkinci gol e, Poko'nun yaptığı gereksiz saçma sapan bir penaltıdan geliyor. E, ilk Trabzonspor golü e, e, Berkan, gene Berkan Emir'in kanadı. E, Andre Castro'nun olmaması ge- e, gereken e, olmaması gereken yerde olması, e, şey e, Andre Castro'nun topu e, karşılamaması Pereira'ya, e, iki elinin arkasında tutması, ortaya gelmesi ve e, Nwakaeme'nin kafa vuruşuyla Beto'yu avlaması. Beto e, iyi bir kaleci ama üçüncü golde yüzde yüz hatası var. Bana göre Beto e, önemli bir kaleci. Ben aslında üç büyüklerde Beto'nun oynamasını isterim. Kendi adıma konuşuyorum. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, gerekirse Trabzonspor, tabii Uğurcan giderse.
E, yani şaşkınlık verici e, bir göz, e, Göztepe kadrosu var. Bir Borges'in var senin orada. Yani gerçekten önem, önemli oyuncuların var. Borges var, Reis var. Yani e, kardeşim Tripic var. E, koysana bunları e, İlhan Palut. Bizim ülkede zaten birisini övdüğün zaman abi geçmiş olsun. O adam geçmiş olsun abi. İlhan Palut'u övüldü, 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 övüldü. Ne oldu İlhan Palut? Ha, Göztepe galibiyet alamıyor. Ya ve, e, ve aynı hatayı defalarca yapıyor İlhan Palut. Mesela dün Gassama niye yoktu Göztepe'de? Merak ediyorum. Gassama Göztepe kadrosunda neden yoktu? Merak ediyorum. Sağ bek. E, Murat Paluli niye vardı? Yani Gassama varken e, Murat Paluli mi oynamalı Göztepe'de? E, yani Trabzonspor e, iyi bir e, oyun oynadı. E, üç birlik bir skor aldı. Hak ettiği bir galibiyet aldı. Ama tabii Göztepe'de çok kötü. Ben Göztepe'de bu kadar kötü beklemiyordum. E, yani e, Trabzonspor kadrosu iyi bir kadro. E, yani Da Costa'nın gereksiz yaptığı bir penaltı hamlesi var. E, bana göre Da Costa yapmamalıydı o hamleyi. E, Faslı stoper. E, yani Trabzonspor e, pozisyon da vermedi fazla. E, Pereira'nın Guilherme ile paslaşmasında o e, çalım atışı e, hamleleri olumluydu. E, Novak e, iyi bir günündeydi. Novak'ın da kaçırdığı bir gol var. Beto'nun e, kurtardığı. Ekuban'ın, Nwakaeme'nin vuruşlarını kurtardı Beto. Sörloth'un vuruşlarını kurtardı. E, Beto e, farkı önleyen e, isim oldu e, ve Göztepe adına. E, ben dediğim gibi e, Mossoro var mesela. Bakın Mossoro'yu unuttuk. E, Mossoro mesela e, ilk on birde başlamalı. Yani Mossoro e, ilk on bir oyuncusu. Yani e, Başakşehir'in e, çöplüğü müdür Göztepe? Bakıyorum Mossoro oynamıyor, e, Göztepe'ye gidiyor. Napoleoni oynamıyor, Göztepe'ye gidiyor. Hakikaten komedi arkadaşlar. E, yani Göztepe e, artık iyi bir e, düzene sokmalıdır kendini. İlhan Palut'la yol alınabilir mi, alınamaz mı? E, bunu göreceğiz. E, Trabzonspor hak ettiği bir galibiyet aldı. üç birlik bir skor. Kaleci Beto'nun üçüncü golde yüzde yüz hatası var. E, Berkan Emir'le birlikte Abdülkadir Ömür'ün e, attığı golde. E, Guilherme'nin e, hamlesi. Guilherme'nin e, sol bek oynamaktan mütevellit hataları var. Legia Varşova'da Guilherme sol bek oynadı. Yani ben bunu da belirteyim ki bu insanlar bu Guilherme niye böyle abuk subuk hareketler yapıyor, abuk subuk fauller yapıyor diyor. Guilherme'nin e, kariyeri sol bek esas. Fakat daha sonra Legia Varşova sonrası Guilherme orta sahaya çekildi. Sağ ön, sol ön, e, orta e, gibi yerlerde oynadı. E, fakat Legia Varşova'da yaptığı hataları şimdi Tra- Trabzonspor'da da yapıyor. Böyle kaçamak vuruşları var, hamleleri var. E, Pozisyon e, ikinci sarı göz gerekir miydi o pozisyona? Sanki bir e, tırpanladı gibi gördüm ben ama açıda, televizyon açısını ben beğenmedim açıkçası. Maçı yayınlayan e, beIN Sports açısını, e, kamera açılarını hiç beğenmedim. Dün yani o pozisyon hakkında fazla bir yorum getiremiyorum. Şimdi Zorbay Küçük'ü de suçlamak da istemiyorum. E, yani hakemi. E, bir tırpan var küçük sanki ama e, ikinci sarı kartta. E, yani e, yani verilir mi, verilmez mi? E, bilmiyorum. Ya ben tam hamleyi tam görememiş kamera. E, ben de şimdi kamera görüntüsüyle bir yanlış bir yorum e, söylemek istemiyorum. Guilherme'nin ama tek e, gerçek Guilherme'nin Fenerbahçe karşısında e, Salı günü e, A-Spor'un vereceği maçta forma e, giyemeyecek e, olması. E, Trabzonspor hak etti, e, kazandı. Ama Trabzonspor'un en büyük rakibinin e, Ahmet Ağaoğlu olduğunu e, söyleyelim. Trabzonspor'da Ahmet Ağaoğlu konuştukça Trabzonspor'dan kimse başarı beklemesin. Ben e, açık yürekli bunu söylüyorum. Yani Ahmet Ağaoğlu'nu bir sus diyecekler. Ahmet Ağaoğlu susmadığı sürece Trabzonspor'dan kimse başarı beklemesin. Trabzonspor'un en, en büyük rakibi Ahmet Ağaoğlu'dur. E, şampiyonluk yolunda. Kimse hakemlere ona buna sağa sola e, söylemesin bir şey. E, yani ben e, gördüğümü söylüyorum. E, bu adamı da fazla medya abartmasın. Yani benim gördüğüm medya bu adamı abartmasın. Çünkü işte U E F A'dan ceza yedin Ahmet Ağaoğlu yüzünden. Yiyeceksin. Bir, bir yıl oynamayacaksın. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar? Yani koskoca e, Trabzonspor Başkanı'nın e, kulübü düşürdüğü durumlara bakın yani. Yazık günah. Neyse bu kadar e, yeter. E, ben huzurlarınızdan saygı ve hürmetlerle ayrılıyorum. Hoşça kalın.